Merhabalar, sizlere işlem bulmaca ve sudoku etkinliklerinin nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Önce işlem bulmacayla başlayalım. Yukarıdaki yönergeyi dikkatli okumamız gerekiyor. Bulmacada on beş adet toplama ve çıkarma işlemi gizlenmiştir. Hem toplama var hem de çıkarma var. İşlemler yatay, soldan sağa, yani şu yönde, soldan sağa doğru veya dikey, yukarıdan aşağıya doğru şu şekilde olabilir diyor. Örnekteki gibi işlemin işaretini ve eşittir işaretini koyup yuvarlak içine alalım diyor. Aşağıdaki bu yuvarlak içine alınmış örneğe bir bakalım birlikte. Normalde buradaki şu artı işareti ve eşittir işareti yok. Bunları kendimiz koyuyoruz. Biz sayıları araştırıyoruz, inceliyoruz, bakıyoruz. Burada bir on beş var, on var, yirmi beş var. Bu üçlünün arasında bir toplama veya çıkarma ilişkisi var mı diye bakıyoruz. Ve evet, on beş ile onu toplarsak yirmi beş eder diye düşünüyoruz. Getirip buraya bir tane artı koyuyoruz. on beş artı on, buraya da bir eşittir işareti koyuyoruz. Böylece yirmi beşi bulmuş oluyoruz. Bu şekilde bizim yukarıda on beş tane diyor. on beş tane işlem bulup yuvarlak içine almamız gerekiyor. Nasıl yapabiliriz? Bakın, sayıları inceleyerek sayı avına çıkıyoruz. Üstten başlıyorum ben. on bir görüyorum, iki görüyorum, dokuz görüyorum. Şöyle altlarını da çizeyim. Nerede, nereden bahsettiğim belli olsun. on bir gördüm, iki gördüm, dokuz gördüm ve bu üçünün arasında bir ilişki var. Evet. iki ile dokuzu toplarsak on bir olur veya on birden ikiyi çıkarırsak dokuz buluruz. O zaman ben buraya eksi yazıyorum. on bir eksi iki eşittir dokuz. on birden iki çıkarsa dokuz kalır diyorum ve bunu yuvarlak içine alıyorum. Bir tane de yukarıdan aşağıya bulalım. Evet, bakın burada yine bir tane gördüm ben. on yedi, on üç daha otuz yapar. Şöyle on yedi artı on üç eşittir otuz diyorum ve bunu yuvarlak içine alıyorum.
Bu şekilde on beş tane işlem bulmamız gerekiyormuş. Tabi diğer yaptığımız etkinliklerde buradaki on beş sayısı değişebilir. Veya yönergenin içindeki yönler, işlem yönleri değişebilir. Yönergeyi dikkatle okumak gerekiyor. Şimdi sudoku'ya bakalım. Sudoku'da dört satır, dört sütun ve dört kare kutu bulunuyor. Her satırda, her sütunda ve her kare kutuda birden dörde kadar olan sayıların bulunması gerekiyor. Birinci satırı incelediğimizde bir, dört ve üç sayılarını görüyoruz. Bu satırda iki olmadığı için boş kutuya iki yazıyoruz. Bir de sayıların kare kutu yardımıyla nasıl bulunduğuna bakalım. İşaret ettiğim kare kutunun içinde dört, üç ve iki var. Bu kare kutuda bir eksik olduğu için boş kutuya bir yazıyoruz. Bu şekilde ipuçlarından yararlanarak tüm boş kutuları dolduruyoruz. İyi günler diliyorum.